Merhaba, bu kanalda kullandığım uygulamaları bilgim dahilinde anlatmaya çalışacağım. Bu videonun konusu sweatcoin. Sweatcoin nedir? Hemen kısaca özet geçeyim. Sweatcoin spora teşvik eden, yaklaşık kendisinin 35-36 ülkede kullanıldığını iddia eden ve spordan, yürüyüşten mining türü adımlarınızı sayaraktan karşılığında sweatcoin para ödemesi yapan bir uygulama. Hemen sitesinden de bir bakalım kısaca. Sonra uygulamada neler var neler yok, nasıl kazanç elde edeceğiz, kısaca bahsetmeye başlayalım. Dediğim gibi önce bir sayfasına gidelim. Buradan bir web sayfasına kısa bir bakış yapalım. Sonra uygulamaya tekrar döneriz. Gördüğünüz gibi buradan da yürüyüşünüzden kripto kazanın başlığıyla hem App Store'da hem Google Play'de yer almakta. Yani ne kullanıyorsanız oradan indirebilirsiniz. Zaten linki tıkladığınızda bu ikisi çıkacak. Dediğim gibi ne kullanıyorsanız onu tıklayaraktan o store'dan indirirsiniz. Aşağıya doğru inelim. 75 milyondan fazla indirildiğini ve 72 milyon aktif kullanıcısının olduğunu söylüyor. Bu yazda Sweat olarak coin'ini çıkaracağını belirtiyor. Şu anda dediğim gibi 23 milyar kazım yapılmış. App Store'da 4.6, Google Play'de de 4.5 ortalama puanının olduğunu söylemekte. Ve burada kısaca indirmeden bahsetmiş. Dediğim gibi linki tıkladığınızda böyle bir sayfa geliyor. Buradan ne kullanıyorsanız oraya basaraktan indiriyorsunuz. İkinci de kayıt olun diyor. Kayıtta Google hesabınızla kayıt oluyorsunuz. Sonradan bir cüzdan oluşturun diyor. Bu cüzdan oluşturmada <clears throat> dikkat etmeniz gereken bir konu var. Burayı Lütfen dikkatli dinleyin. Cüzdan oluşturduğunuz zaman mail adresinize bir kod gönderiyor. Bu kodu bir kereliğine gönderiyor. Bu kodu unutursanız cüzdana ulaşma gibi bir şansınız daha olmayacak. Ya cüzdanı başta oluşturmayın. Çünkü dediği gibi yaz aylarında sweatcoin olarak coin çıkaracak. Şu an herhangi bir borsada falan aktifliği yok. Sadece para çekme limitine ulaştığınız zaman para olarak banka hesabınıza çekiyorsunuz. Ama sweatcoin olduğu zaman cüzdan oluşacak ve coin olarak büyük ihtimal çekimini yapılacak. Dediğim gibi o cüzdan kodunu bir kere mail adresinize gönderecek ve onu kayıt etmeniz, saklamanız lazım olacak. Ya da coin çıkana kadar cüzdan oluşturmayın. Sonra da diyor başlayın diyor. Koşmaya, yürümeye. Zaten siz devamlı uygulama açık olarak duracak zaten. Herhangi bir <coughs> uygulamayı açmanıza, ekranda açık tutmanıza gerek yok. Cebinize koyun. Örneğin yürüyerek bir işiniz var. Yürümeyi ofis boysunuz veya herhangi bir devamlı yürüyerek yaptığınız bir işiniz var. Koyun cebinize telefonu. Siz her hareket ettiğinizde o zaten adımlarınızı sayacak. O şekilde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kadar. Kayıt oldunuz. Burada ortaklarını göstermekte. Spartan, Jump, Near ağı, OKEx borsası. Büyük ihtimal OKEx'te borsaya girerse çıkar. Çünkü OKEx ile bir ortaklığı var gibi. Polygon ağı hem Near ağında hem Polygon ağında hem de Polkadot ağında ortaklıkları var. Demek ki 3 ağda birden çıkacak. Bu güzel gibi gözüküyor. Elektrik Capital ve Willy Lins, tam okuyamadım. Bunlarla ortaklıkları var gibi. Buradan da mail almak istiyorsanız buraya mailinizi kaydedebilirsiniz. Sayfayı kısaca böyle özetledik. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamadan anlatmaya başlayalım.
Evet, uygulama dediğim gibi açıklamada verdiğim linki tıklıyorsunuz. App Store ya da Play Store'dan uygulamayı indirdikten sonra mail adresinizle kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra Google Fit'i indirmenizi istiyor. İndiriyorsunuz. Gerekli izinleri veriyorsunuz. Gerekli izinleri verdikten sonra bu sayfa çıkacak. Bu ana sayfamız. Dediğim gibi adım attıkça burası 1, 2, 3, 4 diye devam edecek. Burada zaten sizin isminiz gözükmekte olacak. Bu balansınız, kazanmış olduğunuz sweatler gözükmekte. Şu anda benim 217 sweat'im var. Ben de yeni başladım. 217 sweat'im oldu. Adım attıkça dediğim gibi bu 1, 2, 3, 4 diye devam edecek. Şimdi kazanç yöntemlerine geçelim. Kazanç yöntemleri bir yürüyerek günlük 10.000 adıma kadar her 1054 adımda bir sweat vermekte. Yani günlük 10.000 adım ve fazlası yürürseniz yürüyüşten 10 sweat kazanıyorsunuz. İkincisi burada çifte kazanç var. Bu saat 8'de buraya bastığınız zaman, hemen basalım. Buraya bastığınızda şu anda ben kullandım. 20 dakika size yürüyüş vermekte ve çift kazanç 20 dakikada kaç adım attıysanız onun iki katını vermekte. Yani hem 20 dakikayı hem de normal yürümenizi kazanmış olacaksınız. Bu şekilde. Sonra diğer kazanç 2. Burada günlük girişte örneğin claim yaparaktan buradan reklam izliyorsunuz. Şansa buradan bir 0 ile 100 arasında vermekte. Genelde tabi 0,5, bana en fazla 50 çıktı. 2, 3 o şekilde şansa veriyor. 500 adım attığınızda burası açılıyor. Bir reklam da burada izliyorsunuz. Ve 1000 adım attığınızda da burası açılıyor. Bir reklam da buradan kutuyu açaraktan şansa üçünden ne çıkarsa.
Ve arkadaş davet ederekten 5 sweat kazanıyorsunuz. Kazançlar bu şekilde. Peki para çekiliyor mu? Tabii ki insanlar hemen bu soruyu sormakta. Şu anda ben dediğim gibi çekim limitine gelmediğim için çekimi size gösteremiyorum ve gösterme gibi şu anda imkanım yok. Ama para çeken arkadaşlar videoyu yayınlamışlar. Oradan <clears throat> da ödeme kanıtı olarak bakabilirsiniz. Şimdi ödeme nasıl alınıyor? Şu an banka hesabına çekiliyor. Çekim limitlerine ulaşıldığı zaman işte 100 dolar, 200 dolar, katları 1000 dolar gibi <clears throat> katlara geldiğinizde cüzdan bölümü var. Şu anda dediğim gibi ben yani limite ulaşmadığımız için burada çekim limitimiz, yani influencer modu açılmadı. Influencer modunu ya mail göndererekten veya ki 20 arkadaş davet edildiğinde bu influencer modu açılacak çekim ekranı ve orada işte 100 dolar, 200 dolar ve katları 1000 dolara kadar çekilebilir <clears throat> olduğunu göreceğiz. Limiti doldurduktan sonra ilgili yerden banka hesabımıza çekim yapacağız. Dediğim gibi yaz aylarında coin'ini çıkaracak Sweat. O zamanki ödeme koşulları ne olur onu bilemiyorum. Artık coin çıkmadan çekim limitine ulaşırsak çekmeyi gösteririz. Ama ulaşamazsak coin'i çıktıktan sonraki sistem nasıl olur, güncelleme nasıl olur, onu o zaman bakarız. Bununla alakalı video çekmeye çalışacağım. Şimdi benim arkadaşa da ihtiyacım var. Şu anda ana sayfaya geldiğimde benim şu anda ismimi tıklayayım. Şu anda benim 8 tane arkadaşım linkimden kaydoldu. Ve benim şu anda dediğim gibi influencer modumu açmam için 20 arkadaşa ihtiyacım var. Destek için uygulamayı kullanırsanız tabii ki sizin yararınıza, herhangi bir bana sizin kazancınızdan bana bir kazanç gelmeyecek. Sadece Burada da belirttiği gibi sadece siz kayıt olursanız bir adım attıktan sonra bana 5 sweat gelecek. Onun haricinde herhangi bir sizin kazancınızdan bana bir kazanç gelmeyecek. Yani referans kazancıydı, şuydu buydu veya ki sizin kazandığınızdan bir kazanç yok. Sadece dediğim gibi 20 arkadaş kayıt olursa benim linkimden, tabii ki daha çok olmasını isterim. Influencer modum açılacak. Orada da burada da cüzdan bölümünü açtığım zaman ekranımda olmuş olacak. Onun haricinde anlatabileceğim başka bir şey var mı? Uygulamayla alakalı. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Dediğim gibi şu tıkladığımız zaman burası ana sayfamız. Ana sayfada kısa özet geçersem burada günlük adımlarınız olacak. Burada kazançlarınız olacak, balansınız. Bu dediğim gibi saat 8'den sonra 20 dakika size çifte kazanç veriyor. Burayı tıklayaraktan başlıyorsunuz. Her davet ettiğiniz arkadaşınız için 5 sweat veriyor. Ve günlük bonuslarınız var. Burada işte dediğim gibi günlük girişte burayı claim ederekten bir reklam izliyorsunuz. Karşılığında şansa 0 ile 100 arası sweat veriyor. Tabi 100 çıkma ihtimali yok gibi de 2 idi, 4'tü veya 0.8'de o civarlar çıkıyor. 500 adıma bu kutu açılıyor. 1000 adıma da bu kutu açılıyor. Kazançlar bu şekilde. Dediğim gibi burada cüzdan oluşturma bölümü var arkadaşlar. Özellikle bunun üstüne basa basa söylemek istiyorum. Çünkü bunu kurallarında yazıyor. Biz diyor bir seferliğine diyor cüzdan kodu gönderiyoruz. Ve bu cüzdan kodunun tekrar gönderme veya ki gibi bir şans yok diyor. Yani bu sizin anahtarınız gibi bir şey olacak. O yüzden ya cüzdanı şimdi oluşturmayın. Eğer ki coin çıktığında oluşturursunuz. Veya ki mail, buradan cüzdan maili alırsanız bunu bir yerde saklayın, bir yere yazın. Bu size ileride lazım olacak arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü. Çünkü çoğu arkadaş şimdi kaydoluyor herhangi bir uygulamaya.
Keylerini, anahtarlarını ya unutuyor veya ki bir yere not etmiyor. Para çekmesi gerekecek. Yani çekim yapması gerekecek. Ama key'ini unuttuğu için veya şifresini unuttuğu için çekim yapamıyor. Kazandığı küçük olsun veya büyük olsun önemli yok. Sonuçta herkes kendince bir emek harcıyor ve çöp oluyor. Yani bu coinlerin de bu tarz aslında iyi bir şey. Bunun anahtarları sizin elinizde oluyor. Kimse ulaşamıyor ama dediğim gibi bir bankada hesap açtığınız zaman veya bir borsaya hesap açtığınız zaman onun keyleri, anahtarları borsa sahibinde, banka sahibinde olduğu için siz unuttuğunuz zaman, oraya başvurduğunuz zaman geri alma gibi bir şansınız yok. Ama şimdi böyle walletlerde bunların şifreleri, keyleri cüzdan oluşturduğunuz zaman size verildiği için bunun kontrolü sizin elinizde olması lazım. Korumanız lazım, muhafaza olması lazım. Bunları muhafaza etmezseniz bunların geri dönüşleri yok. O yüzden bu tür walletli uygulamalarda aldığınız şifreler, keyleri bir yerde muhafaza etmeniz lazım olacak arkadaşlar. Burada mağaza var. Aynı başka uygulamalar gibi para çekme değil. Buraya da tıklayalım. Burada shoplar var. Buradan da puan karşılığında hediyeler alabiliyoruz. Tabii ben buradan para çekme benim amacım. Hediye alma değil. Eğer ki ilgilenen arkadaşlar varsa buradan mağaza bölümünden puanları yetenlerden ilgisini çekerse hediye de alabilir. Burada dediğim gibi cüzdan oluştururken bu kriptoya tıklıyoruz. Buradan cüzdanımızı oluşturuyoruz. Bize bir mail geliyor. Benim oluşturulduğu için açayım. Cüzdan oluştuğu zaman bu şekilde bir görüntü oluyor. Size mail geliyor. Mailde dediğim gibi kod veriyor. Kodu buraya giriyorsunuz. Kod girme alanına ve cüzdanınız etkinleşmiş oluyor.
Evet, şu anlık anlatabileceğim başka bir şey yok gibi. Bunu ben yapmaya çalışacağım. Keşke benim işim <laughs> yürüyerekten olsaydı, kazancım daha fazla olurdu ama ne yazık ki işim oturarak olduğu için adım sayımız az oluyor ama yürüyerek işi olanlar, adımı fazla atanlar kazancı bayağı fazla olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Destek amaçlı uygulamayı indirirseniz sevinirim. Herkese bol kazanç diliyorum.